Merhaba hanımlar. Deniz'in El İşi Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün çok kolay ama çok kolay bir patik örneği yapacağım. Örneğimiz oldukça basit. Yeni öğrenenler için çok kolay. Yani bir saatte yapabileceğiniz bir patik. Hem kolay hem rahat hem gösterişli. Gördüğünüz gibi bu patiğimiz otuz dokuz numara. Ama şimdi yapacağım patik, yapacağımız örnek otuz yedi numaraya göre, otuz altı otuz yediye göre yapacağım. Arkadaşlar bunu şu şekilde yapıyoruz. Bu otuz dokuz olduğu için otuz beş. otuz beş tane ilmekten başladım. Ve bu şekilde otuz altı sıra ördüm. otuz beş ve otuz altı, otuz yedi sıra. otuz yedi sıra dikdörtgen oluyor. otuz beşe otuz beşe olsaydı kare. Bunu düz örüyoruz. Gördüğünüz gibi dibinde herhangi bir dikiş yok. Çok kolay. Düz başlıyorsunuz, düz geliyorsunuz. Hemen ucunda büzüyoruz. Kestikten sonra en son sıramızı bir miktarını büzüyoruz iğnemizle. Ve buradan dikerek şu orta yerden dikiyoruz. Bir de bu yandan dikiyoruz. Oluyor patik. Hem kolay hem basit. Görünümü güzel. Ve sonra da bu şekilde çiçeklerle süsledim. Sizler bu kenarlara da süs yapabilirsiniz. Böyle şirin, pratik bir örnek. Yani şimdiye kadar yapılan patiklerin en basit, en kolay patik örneği. Evet arkadaşlar, şimdi ben otuz iki tane ile başlayacağım. Biraz e, yapmaya başladım. Şu şekilde ilmekleri çoğaltarak devam ediyorum. Tığım dört numara. İpim bonbonun ipi. Elimde kalmış olan bir ip yine. Bunu değerlendirmeye çalıştım. Gördüğünüz gibi şişim dört numara. Şimdi otuz iki tane ile başlayacağım. Bu şekilde bunun üstüne koyarak ilmeklerimizi çoğaltıyoruz.
Evet, şimdi otuz iki tane sayayım. iki, dört, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz. Evet, fazla yapmışım arkadaşlar. otuz iki tane başladım. Küçük şişte yaptım ben. Ee, rahat oluyor küçük şişte. Şimdi haraşamı başlıyorum. Haraşamı genelden ben önden atıyor, atarak yapıyorum. otuz iki tane ilmek, otuz beş tane düz sıra. Genelde şuradan başlıyor. Ölçümüzü, ayak ölçümüzü şu şekilde yapıyoruz. Yapıyorum arkadaşlar. Şu bilekle baş parmağın, orta parmağın hemen yukarısına iki sıra fazla ördüğümüz zaman ayak numaramız çıkıyor. Herkes kendi elini ölçerek bulabilir bunu. Şuradan bilekten buraya kadar ayak numaramız çıkıyor. Ama eğer tereddüt ederseniz ayak altınızı e, ölçün. Sıra sayınızın ölçüsünü üzerine koyarak da bulunabilir. Hiç örgü bilmeyenler bu örneği yaparak gerçekten kendini aşarlar ve örgüye başlarlar. Kesinlikle çok kolay. Herhangi bir yerinde kesme, artma yok. Videomu izledikten sonra beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Eksiklerimi görürseniz yorumlarda yazabilirsiniz veya istediğiniz bir şey olursa yorumlardan size yardımcı olmaya çalışırım. İlk sıramız, evet, birinci sıramız bitti.
Yani bu şekilde otuz üç, otuz dört, otuz beş sıra yapabiliriz. Devam ediyorum ben yapmaya arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dümdüz ördüm. Dümdüz ördüm. Herhangi bir işlem yapmadım. Sağından solundan kesme yapmadım. Dediğim gibi bileğimizi buraya koyuyoruz. Baş parmağımızı bir miktar geçerse ayak numaramızı verir. Benim ayağım otuz sekiz. Şöyle iki sıra daha örersem yeterli gelir. Şimdi devam ediyorum örmeye.
Sıramı bitirdim. Şu anda kesiyorum son sıra. Keserken şöyle iki tane alıyoruz. Bunu ördüğümüz bir tanesini üstüne. Şimdi üstüne geri veriyoruz. Tekrar ikisini kesiyoruz. Gördüğünüz gibi dikdörtgen yaptık. Dikdörtgen oldu. İpimi biraz fazla uzatacağım. Onunla bu başı dikmek için ipimi fazla uzatıyorum. Şöyle. Şimdi arkadaşlar tersten şu şekilde şuraya kadar dikiyorum. Bu kısmı da bu kadar diki. Buradan gelip böyle dikeceğim ve az kısmı burası olacak. Gördüğünüz gibi patik şeklini alıyor. Yalnız burayı büz-, büzeceğim. Şurayı büzüyorum. İğneme geçireceğim şimdi. İğnemize alıyorum. Son sıramdan şöyle Evet, iğnemize geçirdik. Bu şekilde büzüyorum. Bu ucunu bu şekilde büzüyoruz. Bu şekilde büzdüm. Şimdi dikmeye başlıyorum burada.
Evet, buraya kadar diktik. Şimdi hanımlar buradan bu tarafı dikeceğim. Burası yeterli. En kolay patik nasıl yapılır? Gördüğünüz gibi burayı sağlamlaştırdım. Evet, geldim arka tarafa. Yine ipimi geçiriyorum. Bu kısmı bitti. Şimdi şuradan başlıyorum. Bunu tığla da dikebiliriz. Şu anda çabuk olsun diye iğneyle yapıyorum. Burayı birazcık oval yaptım. Evet, burayı da diktik. İşte arkadaşlar, en kolay patik. Şurayı da buraya alalım içine. otuz altı otuz sekiz numara patiğimiz, ayak numaramız oldu.
Şimdi nasıl çiçek yaptığımızı anlatacağım arkadaşlar. Şu çiçeklerden yapayım üstüne. Hemen çıkaralım. Bakın çok kolay. Hemen şuraya giriyorum. beş zincir çektim. Üstüne almadan sık iğne yapıyoruz. on dört tane sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on üç, on dört tane sık iğne yapıyoruz. on dört tane. on dört tane yaptım. on dört tane yaptıktan sonra ikinci ipimi alıyorum. İkinci rengimi alıyorum. Bunu buraya sıkılaştırıyorum. iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir çekip hemen dibine.
bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle iki kere doluyorum. Hemen yanına üç kere de çekiyorum. Hemen yanına bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tekrar üç, iki kere doluyorum. bir, iki, üç zincir. bir, iki, üç. üç zincir çekip iki kere dolayıp bunu üç kere de çıkarıyorum. bir, iki, iki kere doluyoruz. Hemen yanına iki, dört. Bunu hemen yanına yapıyorum. üç.
Evet, bu şekilde çiçeğimizi de yapıyorum. Yaptım. Bir örnek gösterdim. Bu da iki ve bu da üç. Evet arkadaşlar, patiğimiz oldu. Bunu dipten dikiyoruz buraya. Bunlar dikili. Evet arkadaşlar, ikinci patiğimizi de yaptım. Gördüğünüz gibi bu otuz dokuz numara. Bu da otuz yedi, otuz sekiz olur. Bu süsleri farklı da yapabilirsiniz, çiçekleri. Ben en kolay yoldan en kolayından yaptım. Basit. Basit ve güzel. Gördüğünüz gibi. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.